Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühen nebiyu tekullahi ve la tutiil kafirine vel münafıkayin İnne Allahe kane alimen hakim Ve tebiğğma yuha ileyke min rabbik İnne Allahe bima tamelune habir Ve tevekkel Allah ve kefa billahi vekil Ma ceal Allahu li raculin min kalbayni fi jaffi ve ma ceal ezvacekum ullayi tuzahirun minhun ummahatikum ve ma ceal adiyakum ibnaikum zalikum kavlukum bi fahikum vallahu yekulul hakka ve huve yetis sebil li abayhim ve aksetu indallah fe illem talemu abayhum fe ifanukum fi ve mevalikum ve leyse aleyküm cünahın fima ahtatun bihi ve kim ma tiammedet kulubüküm. Ve kana Allahu gafurur rahim. En-nebiyyu evla bil mu'minina min enfusihim ve zevacuhum mehatuhum. Ve ulul erhami ba'duhum evla bi fi kitabillahi min el mu'minina vel muhacirine illa en tef'alu ila evliyaikum maruf Kane zalike fil kitabi mestûr. ve ize hazna mine nebiyyine ve minke ve min ve İbrahim ve Musa ve Isa Meryem ve hazna minhum misakan galiz liye sele sadıkine ansıdkıhim ve delil kafirine azâben elim ya yuhellezine amin uskuru nimet Allahı aleyküm ve izcayet küm cünudun fersen alehim ve cünuden lem terauha ve kane Allahu bima tamelun ebesir izcau min fevku küm ve min esfele min küm ve izzaqat ile ve belagat ile kulubu ve dezunu ne billahi zunu ne hünalik ebtuliyel <Sessizlik> mutminu ve zuzilu zizalen şedide ve izye kulul munafikun evellezine fi kulubihim marazun ma ve'aden Allah ve resuluhu illa gurur ve iskale taifetun ya ehle yesrib la mukamelekum ferciyu ve yestezinu ferikum minhum nebiyye yekulune inne buyutena avratu ve mahiye bi avra yurizune illa firar ve levdu hilet aleyhim min aktariha sume suilul fitnete Ömnetele besu biha illa yesir <laughs> sır ve lekat kânu ahedullah min la yewel lünel edbar ve kane ahdullahi mesbul kulle yinfa küml firaru in firar tum min el evil katli ve zellat tumeti yûne illa kâil kul menzellizi yasmûküm min allahi ne razebi kümsu ve razebi rahmen Velayete dunya elle hum min dunillahi veliyyu ve la hanasira kad yalallahu'l mu'abbiqu inne minkum vel kayyilina liwanihim ele me ileyyna velayatu'n el besa illa hali ile şuhaten aleikum fe iza ja'al hafiru ra'itu hum yaduruna ileyke duru ayunuhum kellezi yushalihi min el mevt fe iza zehebe'l hafiru selekuqum yensetun rizadun şuhaten aleli hayr İlâike l-emr yusâfete Allâhu ve amâle zünnü ve kâne zâlik alellâhi yesîr Yâsibûne l-asâbe l-mîsebu ve yedî l-asâbe yeveddûlev ennehum bâdûne fil Arabî yeselûne an embâi kümm Böyle kânû fî kümm mâ katelû illâ kâlîlem Lekad kâne leküm fî Rasûlillâhi usvetün hasenetun limen kâne yercûllâhe vel yemel âhir ve zekir Allah'ı kesir ve lemmara el müminun el asabe kalu hazma ve yadan Allah ve resulühü ve sedek Allah ve resulü ve mazadehum illa iman ve teslim min el müminin ricalun sadiku ma hedullah aleyh fe minhum kada nahbehu ve minhum men yentaziru ma bedelü tebdilen Lüzzi Allahu Şadık İne Bistik İim ve Yuazı Bel Münafık İne İnşâye Evyetu Bâlehim İn Allaha Ka Ne Rahim ve Rad Allahu Lüzzi Ne Bi Gaizahim lem Mien Alu Hayra Ve Kefâl Allahül Müminî Ne Kitâle Ve Ka Ne Allahül Kabîyen Aziz Ben Zel Lüzzi Ne Zahiruhum Minehl Kitâbî Minehl Saya Sihim Ve Kazafî Kulu Bihim Rûbe Ferik Antaktulûne Ve Tesirûne Ferik Evrasekim azabım ve diyarım ve malım ve azalim tetavuhan ve kana Allahu aleyha kulli şeyini kadir. Ya yuhan nebiyu kulli ezvadi ki en kuntun ne turin el hayat dünya ve zinete ha fetale ine ve kulne ve serahun cemil. Ve kuntun ne turidin Allahi ve Resulühü ve daral ahireti fe inna Allah ya delil muhsinati min kunne ecran azim. yani nisa en nebiyyi men yeti min kunne bi fahişetin beyneti yudaf lehel azabu dafeyni ve kane azalike alallahi yesir. Ve men yakunut min lillahi ve resulihi ve taamel salihan nutiha ecraha merrateyni vatidna leha iskan kerim yani sa en nebiyi lestünne ki hadi minen nisai nitte kaytünne fela ne bil kavli feyat meallezi fi kalbihim merazu ve ne kavlen maruf ve karne fi buyuti künne ve la teberrajne teberrucel cahiliyetil ula ve kümne salate ve atine zekate ve etin Allah ve İnne ma yurizullah li risel beyti ve yutahira tatir ve skur ne ma yutla fi fi buyutikun min vel hikme inna llaha kana latifen habir innel muslimine vel muslimati vel mukminine vel mukminati vel kanitine vel kanitati ve sadikine ve sadikatim ve sabirine ve sabirati ve haşiyine ve haşiyati ve mütesaddikine ve mütesaddikati ve sayimine ve sayimati ve hafızine furucehum ve hafizatim ve zakirin Allah'ı ve zakirati e lehum mağfirete ve ecran azim ve makane <laughs> li mümini ve la müminetin izza kadallahu ve resuluhu emran eyyekune lehumul min emrihim ve men yasullahi resulehu fekad dalle dalalen mübin ve istekulu lillezine enem allahu aleyhi ve namci aleyhi emsik aleke zevcike ve tekullahi ve yetufi fi allahu mübdihi ve tahşen nas ve allahu ve hakku en tahşya felemmâ kâda zeydun minhâ ve taran zevecnâ kehâ likey lâ yekun alel mü'minine haracunu fi ezvâciye duyâhim izâ kâda minhûne ve taran ve kâne emrullahi mef'ûle mâ kâne ale nebiyyin min aracin fi mâ sünnet le sünnetallâhi fi lezzine min kâble ve kâne emrullahi kaderan maksûr ellezzine yübelligûne risalâtillâhi ve yâşevnehu ve lâ yâşevne ehaden ve kefâ billâhi hasîb mâ kâne muhammedun ebâ ehadim ve lekir rasûlallâhi ve atemen nebiyyini ve kana Allahu bi kulli şeyin alim. Ya yuhellezina aminus kurullah yezikran kesir. Ve sebihuhu lukrate ve sile. Ve lez yusalli aleyküm ve melaketü li yuhriyeküm ile nörüm. Ve kana bil müminin rahim. Tahiyetühüm yemeyel kavnehu selam. Ve adelühüm ecran kerim. Ya yuhen nebiyyü inna eselnake ve şirav ve nezir ve da'iyyen ilallahi iznihi ve siracem münir ve beşiril mü'minine biyenne lehum minallahi fadlen kebir ve la tuti'il kafirine vel münafiqine ve da'a ezahüm ve tevekkel alallah ve kefa billahi vekilem ya yuhellezine aminu iza nekah cümül mü'minati sümme talak cümühünne min kabli entemessühünne fe mâleküm aleyhinne min illetin tatedunneha fe metiyuhünne ve serühühünne serahan cemile. Ya yuhel nebiyyü inne ahlilna leke zvace kellati atitte ve ma meleket yeminüke min ma efallahu aleyke ve benatü ammike. Ve benatü ammatike ve benatü alike ve benatü alatike allati meyak ve emraete mü'mineten in vehebet nefsi halin nebiyyi in erazen nebiyyü eyyesten kihaha alisaten leke min dunil mü'mininim kad alimne ma ferezne aleyhim fi ezvacihim ve meleket eymanuhum like illa yekune aleyke haracim ve gafur Rahim turzi men ve min hunne ve tu ve kemen teşya ve men ibte gayte min men azelte fela cunaha alek. zalike edna entekarra ayunu ve la yahzenne ve yazayne bima tete hunne küllü hunne vallahu yalemi ma fi kulubikün ve kanallahu alimen hakimen la yehullu leken nisayu min ba'du ve la entebedele bihinne min ezvaci ve levi acebeke üstnühünne illa ma melekete yeminük ve Allahu ve la kulli şeyir <laughs> rakib ya yuhellezine aminu la tecehulü büyüten nebiyyi illa yüzene leküm illa amin gayre nazirine ve lekin izaduitum tüm feyza ta'im tüm fenteşiru ve la müstenisine li hadis İnne zâlikum kâne yuzin nebiyye fe yestahî minkum vallahu lâ yestahî minel hak ve izâ seyeltumuhunne metani fe seluhunne mi verâyi hicab zâlikum atherû li kulûbikum ve kulûbihin ve mâ kâne lekum en tuzû rasûlallâhi ve lâ en ve ezvâcehu min ba'dihi ebeden İnne zâlikum kâne indallâhi azîmen in şeyin ev tübhühü fe inna Allah yakane bi kulli şeyin alim la cünah aleyhine fi abayihine ve la ebnaihine ve la ihvanihine ve la ibnai ihvanihine ve la ibnai havatihine ve la nisaihine ve la ma meleket eymanühün ve tekin Allah inna Allah kulli şeyin şehidim İnna Allahi ve melaiketühü <Sessizlik> yusallune alen nebi ya yuhellezine amenü sallu aleyhi ve sellimun <Sessizlik> teslimen. <Sessizlik> İnnellezine yuzun Allahi ve resulühü le'anehumullahi fi fi dunya ve lahirati ve adelehum ben mühin. Vellezine yuzun el müminine vel müminati bi gayri mektesebu fekadı temelü buhtane ve ve ismen mübinem. Ya yuhen nebiyyü kul yezarike ve benatike ve nisal müminine yudnine aleyhine min celabi bihin Zalike edna eyyurafne fela yuzeyni ve kanallahu gafurar rahim Le illem yentehil münafikune ve lezine fi kulubihim merazu vel mürcifune fil medineti le nuriyenneke Bihim sümmel fiha illa kalîlem Melunin eyne masuku fu ve kutilu taktiyle sünnet Allahi filazine halev min kabli ve lenteci deli sünnetillahi tebdiyle yes elu kenna şu anisa kul inne ma ilmu hain dallah ve ma yudri saat etekunu karib inna Allah eliyan el kafirine veya delhum seyir. Halidine fiha ebedâ la yecidûne veliyye ve la nesîr. <laughs> Yeme tukalle bu finnâri yekulûne etan Allahi ve etane Resûle. Ve kalû Rabbena inna etâne sadetene ve küberâene fedallûne sebîle. Rabbena atihim dufeyni minel azabi vel anhum lanen kebir ya yuhellezine amenu la tekunu kellezine azze Musa fe berraehullahu mimma kalu ve kane indallahi ve ciha ya yuhellezine amenu ve kulu kavlen sedid yuslih leküm amaleküm ve yafirleküm ve ne yutullahi ve resulühu fekat fazefer zin azimen İnne araznel emaneti emanete ales semavati vel azw vel cibali febeyne yahmilneha ve ishfaqna minha ve amel el insan innehu hukane zalumen cehulen Liuzib Allahu'l munafikin ve'l munafikati vel müşrikeen ve'l müşikati ve yecub Allahu alel müminine vel müminat ve kana Allahu ar rahim. Sadakallahu lazim. Subhan Rabbi Rabbil ama yisifun ve selamun alel murselin ve alhamdulillahi Rabbi alamin. Takabel minna ve şu mezzana ve bi hürmetilli Fatiha